Arkadaşlar, hep birlikte doğru bilinen bir yanlışa daha son noktayı koyuyoruz. Atçık avcılarının en çok kafasının karıştığı, en çok sorduğu, en çok bilgi almak istediği konu arkadaşlar. Bir kamışın atar değeri ile sertlik değeri birbirinden farklı şeyler arkadaşlar. Bir kamış 20-60 atar değerine sahip olabilir ama salladığınızda hala oynamaya devam eder siz durduğunuz halde. Bir kamış 10 gram atar değerine sahip olabilir ama ekstra fast'tir, vurdurursunuz kırbaç gibi tekrar eski noktasına gelir ve durur. Bu kamışın sertlik dereceleriyle atar değerlerini ayıran şeyler birbirinden farklıdır arkadaşlar. Kamışların üzerinde yazan ML'ler, MH'ler kamışların sertlik derecelerini değil atar değerlerini gösterirler. O ailedeki o kamışın atar değerini gösterir. Şimdi bakın bu Dialuna'da ML demiş, S86 ML. Bu kamış 6.28 gram atarlı değil mi? Bunun MH'si atıyorum, sallıyorum değerleri tam bilmiyorum. 7.35 olabilir, 10.40 olabilir, velhasıl kelam. Neyse. Ama bakın şimdi bu ML'si eğer 6.28 ise bunun bir tık sert MH'si atıyorum 7.35 olması lazım. O mantıkla bakarsanız. Ama bakın bu da MH. 96 MH ama 90 gram atar değerine sahip. Anladınız mı? Yani atar değerleri farklı, sertlik değerleri çok farklı şeyler. Mesela bu kamış 96 MH 90 gram atar olmasına rağmen Dialuna'da daha yumuşak bir kamıştır. Çünkü bu fast aksiyona sahip. Bu moderate fast aksiyona sahip. Bu da çok yumuşak değil ama ikisini çırptığınız zaman anlarsınız aradaki farkı. Dialuna çok daha çabuk toparlar. Lunamis bundan da daha çabuk toparlayan bir çubuk. Yani atar değerleri farklı arkadaşlar. Lütfen bu konuda soru sormaktan çekinmeyin. Çok fazla çünkü yanlışlar var maalesef. Yani arkadaşlar mesela karides çırptırmak için atar değeri çok yüksek kamışlara yöneliyorlar illa. Hayır, onun için ekstra fast çubuklara yönelmeniz lazım. Ben bunu yıllardır anlatmaya çalışıyorum. Maalesef hala Tarsus bölgesine, özellikle Mersin'de bir türlü bunu alıştıramadık daha. Hala insanlara inanın geçtiğimiz günlerde olmayacak diye bir şey yok. Vallahi de billahi de oldu. 400 gram atarlı tekneden jig çubuğuyla karides çırptırmak için arkadaşımıza bir tane öyle bir çubuk verdim. Onunla mutluydum. Çok da güzel balıklar alıyor. Olmuyor değil arkadaşlar ama bunun için öyle çok yüksek atar değerlerine sahip değil. Dediğim gibi fast çubuklara, ekstra fast çubuklara yönelin. Avınız daha verimli olur arkadaşlar. Daha uzak mesafeye atarsınız. Daha az yorulursunuz. Çünkü kamışlar atar değerleri arttıkça ağırlıkları da artar. Ama sertlik dereceleri arttıkça ağırlıkları artmaz arkadaşlar. Bilginiz olsun.